Günaydın. Benimle sınav haftasında verimli bir güne hoş geldiniz. Ee, sabah çok erken kalktım ve erken kalkmamın tek amacı sınavıma çalışmaktı. Altı buçukta uyandım. Ama konudan tamamen saparak tırnaklarımı yapmaya karar verdim. Ve yaklaşık üç saattir tırnaklarımla uğraşıyorum. Bitirdim sonunda. Güzel oldu. Güzel oldu ama sınavıma çalışmam gerekiyor. Yarın bir sınavım var. Hukuk sınavım var yarın. O yüzden e, söylemiştim bir önceki vlogda çok korktuğum bir sınav diye. Onun için tekrar yapacağım bütün gün. Ama haftalar sonra güneş çıktığı için <laughs> ve hava güzel olduğu, dışarı çıkılabilecek şekilde olduğu için yürüyüşe çıkacağım. E, kahve ve kalem almaya gideceğim. Güzel yazan kalemlerim bitti ve kahvem bitti. Güzel bir gün olacak. Verimli bir gün olacak. Ama her şeyden önce bir duşa girip hazırlanmam lazım. Gidelim, kahvemi ve kalemimi alayım. Döneyim. Tüm gün ders çalışacağım. Hoş geldiniz. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Hadi gidelim. Hava güneşli ve güzel demiştim. Çok erken konuşmuşum. Hızlıca kahvemi içtim. Şu an eve gidiyorum. Hadi, hadi, hadi.
Eve geldim sonunda, saat üçe geliyor şimdi. Bir an önce ders çalışmaya başlamam lazım. Artık başka bir bahanem kalmadı. Ders çalışmak zorundayım. Yemeğimi yerken çalışmaya başlayacağım. Kendime dün falafel yapmıştım. Onu ısıttım şimdi. Yanına da yeşil fasulyeli, yer fıstıklı bir meze yaptım. Şimdi de notlarımı okurken yemeğimi yiyeceğim. Normalde kıvamını tutturamıyorum her zaman <laughs> falafelin ama bu sefer çok güzel tutmuş. Bunu pişirirken bozdum. Yoksa böyle güzel duruyorlardı. Hukuku sevmediğimi söylemiş miydim? on kere söyledim sanırım. Bir daha söyleyeyim. Bir kahve daha yapmak istiyorum. Hem yeni aldığım kahveyi denemek istiyorum hem de çalışırken bir kahve daha içmek istiyorum. Ama sabah matcha içtim. Yaklaşık bir saat önce kahve içtim dışarıda. Şimdi bir daha içersem gece uyuyamam. Ve sabah bu sınav için erken kalkmam lazım. Çay yapacağım onun yerine. Size aldığım kalemi gösterecektim. Ben Muji'lerden kullanıyorum. Bu sıfır nokta otuz sekiz olanı favorim özellikle. Ben bundan daha güzel bir kalem kullanmadım <laughs> hayatım boyunca. Eğer kullanmadıysanız kesinlikle öneririm. Ders çalışma isteği getiriyor insana. Yani yaz yazısınız gelmese bile kalem o kadar güzel yazıyor ki daha fazla yazmak istiyorsunuz. Ee, o yüzden hiç kullanmadıysanız kesinlikle almanızı öneririm. Yaklaşık bir saattir konudan saptım. Staj için başvurduğum kurumlardan biri mail göndermiş, test göndermiş. O testi geçerseniz de sizi görüşmeye çağırıyorlar. E, o testin de süresi yarına kadardı. Yarına kadar yapmam gerekiyordu. E, o yüzden sınavdan önce onlardan çıkarayım dedim. Bir saattir onu yapıyorum. Eğer o testi geçerseniz size görüşmeye çağırıyorlar. E, ve bu başvurduğum kurum neredeyse altı aşama yapıyor. Önce test, bu şekilde test gönderiyor. Sonra online görüşme, sonra yüz yüze görüşme, iki üç tane yüz yüze görüşme var. Farklı e, gruplarla, gruptaki insanlarla görüşüyorsunuz. Bakalım olursa staja başlayacağım. E, onu bitirdim, aradan çıkarmam iyi oldu. Aslında sınav için de her şeyi yaptım. Bir arkadaşımla birbirimize soru gönderdik. O benim için soru çıkardı. Hocanın notlarından ben soru çıkardım. Onun gönderdiği sorulara bakıyordum. E, yapamadıklarımı not aldım. Şöyle okudum. Hazırım. Bundan daha fazla nasıl hazırlanabilirim bilmiyorum. Dedi ve kaldı dersten. Hayır, geçeceğim. Güzel. Mükemmel. Haber vereceğim size yarın. Nasıl geçti sınavım? Bugünlük benden bu kadar. Ben gidiyorum. Uyuyacağım. Saat on iki. Görüşürüz.
Günaydın. Bir beş dakikaya sınavım var. Hocanın mail atmasını bekliyorum. Ve başlayacağım. Attı. Attı, attı, attı. Ben gidiyorum. Bitirdim. Gönderiyorum. Gönderdim. Güzeldi. Güzeldi. Beklediğimden daha kolay bir soru verdi. Essay sorusu verdi bu arada. Essay yazmamız gerekiyordu. Güzeldi. Korkmama, bu kadar stres yapmama gerçekten gerek yokmuş. Teşekkür ederim izlediğiniz için, dahil olduğunuz için. Bir sonraki sınav gününde görüşürüz.